Merhabalar arkadaşlar, gerçek lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizinle kuskus salatasını buluşturacağım. Görselliği bir o kadar, lezzeti bir o kadar lezzetli bir salata tarifi. Herkese tavsiye edebileceğim bir lezzet, misafirlerinizin önüne sunabileceğiniz harika bir tarif. Evet, başlayalım. Bir paket kuskus makarnası, iki su bardağı acısız şalgam suyu, bir su bardağı su, yarım demet maydanoz kıyılmış, dört beş dal ince soğan kıyılmış, sekiz tane küçük turşu salatalık, bir su bardağı mısır, dört beş dal nane, yaş nane ince kıyılmış, dört beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir limonun suyu. Tenceremizi alalım, içine şalgam sularımızı, suyumuzu ilave edelim. Ocağımızın üzerine alalım. Kaynamış olan suyumuzun içine kuskus makarnalarımızı koyalım. Kısık ateşte pişene kadar karıştırarak pişirelim. Pişirmiş olduğumuz kuskusları süzgecimize alalım. Yıkayalım ve iyicene süzmeye bırakalım. Süzmüş olan kuskuslarımızı geniş bir kasenin içine alalım. Bütün malzemelerimizi karıştıralım. Malzemeleri isteğe bağlı azaltıp arttırabilirsiniz. Soğanlarımızı, maydanozlarımızı, turşularımızı, salatalık turşusu gayet yakışıyor. Nanelerimizi, mısırlarımızı, limon suyumuzu, üç dört kaşık zeytinyağımızı içine ilave edelim. Hepsini bir güzel harmanlayalım.
Servisi çok güzel oluyor. Ben evimde her zaman yapıyorum. Herkese tavsiye ederim. Denedikten sonra inanın ki siz de her zaman yapabileceğiniz, görünüşü çok güzel, misafirlerinizin önüne sunabileceğiniz bir görsel. Yazın da hafif oluyor, güzel oluyor. Artık korona da bitti. Misafirlerinizin önüne koyabilirsiniz. Çok güzel. Ben sunumumu silikon kalıba koydum. Siz istediğiniz şekilde servisinizi yapabilirsiniz. Değişik lezzetleri sevenlere tavsiyem. Halen abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Afiyet olsun, iyi günler.